Üniversiteler, teknoloji firmaları, Adalet Bakanlığı, Teknoloji Bakanlığı gibi teknoloji firmaların, özel sektörlerin olduğu bir proje. Bu şu demektir, yani Türkiye'deki herhangi bir vatandaş Avrupa'nın herhangi birine gittiği zaman yaptığımız bürokrasi anlamda bütün işlemleri biz daha basit bir şekilde yapacağız. Dijital ortamda Türkiye'deyken daha gitmeden bunları sisteme yüklemiş olacak. Oraya gittiğinde yine burada kendisine ait olan bir elektronik cüzdanda bunları yükleyerek, bu paylaşıma izin vererek bu bilgileri paylaşmış olacak.
16 milyon için çalışıyoruz.